Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Yoğun yoğun bir günün ardından yarın 8 Temmuz Çarşamba İstanbul yarış tahminlerini vermek için karşınızdayım. Bugün bizi sevindiren iki olay yaşadık. Biri Kocaeli'de son ayak T4 Tevfik'i, 6 numaralı T4 Tevfik'i banko önermiştik. Bunu tek atarak altılı bulup 2200 lirayı kazanan arkadaşımız bizi sevindirdi. Bir diğeri ise Ankara'da birinci altılıyı bulan birinci ayakta 1 numaralı 8 numaralı Moonfather'ı önde ve birinci at olarak önermiştik. Bunu tek atarak 230 TL'ye bir altılı oynayıp birinci altılı ganyanı bulan bir arkadaşımızın olması bizi sevindirdi. Kaldı ki bugün Kocaeli'de dörtlü ganyan, beşli ganyanlar bulmuşlar. Güle güle harcasın arkadaşlarım. Sizlere faydamız olmuşsa ne mutlu bana. Benim amacım burada size faydalı olabilmek. Size faydalı olamıyorsam zaten bu yayını yapmamın hiçbir manası ve anlamı yok. Size faydalı olabildiysem zaten bu manalıdır. Umarım bundan sonraki zamanlarda da daha çok faydalı oluruz. Dedikten sonra İstanbul tahminlerime geçiyorum. Birinci koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 2000 metre kum. Handikap 16 bir yarış. Burada arkadaşlar 4 numaralı Batsheba ilk atım, 1 numaralı Dakota, 6 numaralı Pedrum, 4 numaralı, 7 numaralı Spec Racer deyip günün ikinci koşusuna geçiyorum. 4 numaralı Seyahat'ta, 3 numaralı Fruit, 2 numaralı Gleballa gibi atların yarışı süratlendirecek olmasından dolayı sonlardan çok güçlü yüklenerek gelip yarışı lehine çevireceğini düşündüğüm 1 numaralı Lady of Partania Banko arkadaşlar. Günün 3. koşusu 4 yukarı Araplara mahsus 1400 metre çim. Burada 5 at, çok 5 at 5 tane kaçak atın olmasından dolayı bu aya 2 atın yeteceğini düşünüyorum. 2 numaralı Altepe, 1 numaralı Bodrum Kalesi. Buraya sürpriz arayan arkadaşlarımız için 4 numaralı Hilal'e de önerebilirim. Günün 4. koşusu 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1000 metre kum. Ayrımsız 2 at arkadaşlar. 1 numaralı Queen of Darkness, 2 numaralı Ball of the Love. Günün 5. koşusu 1500 metre kum, 4 yaşlı Araplara mahsus. Günün en zor koşularından bir tanesi. Burayı 4 at hariç ben hepsini hemen hemen yazdım gibi. Bunlar 1 numaralı Arda Bey, 2 numaralı Büyük Atlı, 3 numaralı Fırat Kentli, 4 numaralı Gubaz, 9 numaralı Güzel Tutku, 10 numaralı Tek Kurşun ve 12 numaralı Efkarlı Efe deyip günün 6. koşusuna geçiyorum. Günün 6. koşusu 1200 metre kum, 3 yaşlı maiden, 3 yaşlı Arap maiden yarışı, bölünen maiden bir yarış. Burayı da kalabalık tutuyorum. Bana göre denk atların bir araya geldiği bir koşu. Burada da sürpriz çıkabilir. 1 numaralı Buz Kralı, 2 numaralı Eşrefoğlu Bey'i, 5 numaralı Kenanlı, 6 numaralı Muzo Baba, 7 numaralı Oğlum Batuhan, 8 numaralı Saygıner ve 11 numaralı Neslinaz deyip günün 7. koşusuna geçiyorum. Günün 7. koşusu 4 yaşlı Araplara mahsus açık grup 3, 1400 metre çim. Arkadaşlar ben burada 2 numaralı Baba İsmail Banko öneriyorum. Buraya at yazmak isteyenler, burada sürpriz aramak isteyen arkadaşlarımız için 3 numaralı Balalayka ve 8 numaralı Megastar deyip günün 8. koşusuna geçiyorum. Günün 8. koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre çim. Ayrımsız 3 at veriyorum arkadaşlar. 2 numaralı Uludaz, 4 numaralı After Four Hour ve 1 numaralı Red Tornado. Günün 9. koşusu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum handikap 16 bir yarış. Buraya 4 at vereceğim ama ben çok önde 2 at önereceğim arkadaşlar size. Bu iki atın bana göre bu gruba yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ama burada da sürpriz arayan arkadaşlarımız için 2 tane daha at önereceğim ben. Bu bize yetecek öndeki çok iki at, sonlardan çok güçlü gelecek olan 3 numaralı The Last Lion ve 5 numaralı Beykoz'un bu yarış için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Fakat buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız için 2 numaralı Güvenimsin ve 4 numaralı Ağır Kasırgası da bu iki attan sonra önereceğim isimler. Günün 10. koşusu ve son koşusu kapanış koşusu 3 yaşlı Araplara mahsus 1200 metre kum bölünen maiden bir yarış. Günü banko ile kapatmak istiyorum arkadaşlar ben. Bu at bankom kim benim? Araslı Sevinçkan, Kurtça Bey Uluç Kızı Altuğan'la anne baba tam kardeş olan, Tualp'la anneden kardeş olan 6 numaralı Onar Bey'in galoplarında çok hazır olması, güçlü kan hattı ile birlikte bu yarışı lehine çevireceğini düşünüyor ve günün bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olması için çevrenizde bu oyunu oynayan arkadaşlarımıza kanalımı tavsiye ederseniz, abone olmalarını sağlarsanız sevinirim. Her zaman hatırlatıyorum arkadaşlar. Bunu hatırlatmaktan da hoşnut değilim ama siz değerli takipçilerim bunu yapmaktan nedense biraz kendinize alıkoyuyorsunuz, biraz esirgiyorsunuz galiba. Ya şu sol üst tarafta bir beğeni var. Şu beğeniyi bir yaparsanız çok memnun olurum. Bu beğeni beni beğenmeniz için değil arkadaşlar. Ben şey değilim yani, Alain Delon değilim, Brad Pitt falan değilim. Ben de sizin gibi bir arkadaşım. Yorum yapıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ama bir emek veriyorum. Bu emeğimin karşılığını alabilmem için bana yardımcı olursanız, yardımcı olmanız lazım. Sadece bir beğeni ya. Üstte bir beğeni var ya, şu hareket. Bir tane tıklayın ona gitsin arkadaşlar. Zor bir şey değil ya. Böyle işaret parmağınızla, baş parmağınızla böyle bir tane dokundurun yani. Dokundurun arkadaşlar. Bir şey olmaz ki bundan ya. Bir beğenin, orada beğeni sayımız artsın ya. 104 tane abonemiz var. 3 tane beğenimiz var ya. 45 kişi izliyor. 45 kişi görüntülüyor. 3 tane beğeni. Yani bu 45'in içinde 45 tane arkadaşımız birer tane beğeni yapamıyor mu? Lütfen ama arkadaşlar biz emek veriyoruz. Sizlere yardımcı olabilmek için. Sizler de lütfen emeğimize yardımcı olun. O beğeni bir alışkanlık yapalım arkadaşlar. Bir beğenelim ya. Cidden bir beğenelim yani. Şimdiden herkese bol şanslar. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Belki biraz sistem ettim ama bu bir makaralı sistemdi arkadaşlar. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Like, like, like. Beni sevin. Kanalımı sevin. Ben de size faydalı olabileyim. Beğenelim arkadaşlar. İyi akşamlar.